Teşekkür ediyoruz.
Şekillenmeye başlayan, filizlenmeye başlayan daha doğrusu barış süreci konusunda e, belki de siyaset kurumu haricinde, politik aktörler haricinde hukuk örgütleri olarak bizler de uzun yıllardır bölgede hem ağır insan hakları ihlalleri noktasında e, müşahede eden, gözlemleyen, bu konuda bununla mücadele eden, tespitleri ve önerileri olan, bu süreç açısından e, sivil bir noktadan, bir alandan, e, bir bakış açısıyla biz neler görüyoruz, ne olmalıdır, bu kıymetli süreç nasıl ete kemiğe bürünmeli, yıkılmaz toplumsal bir mutabakata nasıl dönüşebilir? Bu noktada e, kendi bir hep birlikte e, bir fikri egzersiz yaparak e, çerçeve konusunda bir girizgah niteliğinde bir şeyler de hazırladık. Açıkçası bunu da sizlere yazılı olarak da sunacağız. Bugün bu anlamda bunun için buradayız. Bütün siyasi partiler grubundan ve genel başkan düzeyinden randevu almaya çalıştık.
Urfa Barosu adına görüşlerimizi ifade edelim. Tabii ki bölgeyle birlikte hareket düzenli.
Hem yasal ve anayasal gerekliliklerle ilgili bir kitapçığımız var. Sanırım Öztürk Başkan daha çok bu alanla ilgileniyor. Böyle bir mevzuat çalışması yaptık. Baromuzun çalışması.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Yani bu kadar baro başkanı arkadaşla bir arada olmak, ortak hazırladıkları süreci destekleyen bir metin sunmalarından dolayı çok mutlu oldum. Bu süreç hem bölgesel hem uluslararası gelişmelerin kendisini dayatmasından hem de kırk yıldır tekrar edilen artık denenmeyen bir yol ve yöntemin kalmadığı, ülkenin ekonomisine, enerjisine olumsuz yansıyan bir meselenin demokrasiyle, konuşarak, diyalogla, müzakereyle çözülmesini sağlayan bir süreçtir. Biz önemsiyoruz sürecin kendisini. Dolayısıyla hem Orta Doğu'daki gelişmeler hem içerideki gelişmeler bir biçimde herkesi bu sürece zorladı, açık söylüyorum. Bu sürecin bozulma ihtimali yok mu? Tabii ki her yerde olduğu gibi var. Ama bu sürecden kaçan, bu süreci bir barış süreciyle taçlandırmayan kim olursa olsun toplumda kaybeder, açık söylüyorum.
Ee, bu sürecin kendisi nedir? Bu sürecin kendisi yüz yıllık bir meselenin çözümü, elli yıllık şiddet ve çatışmanın sonlandırılmasıdır. Başta Kürt meselesi olarak Türkiye'nin demokratikleştirilmesidir. Çok kıymetli bir süreç. Henüz yolun başında ama buna emin olun, bütün samimiyetimle söylüyorum. Kürt tarafı ovasıyla, dağıyla, ne aklınıza gelirse, diasporasıyla, dışarıdakiyle, sürgündekiyle, cezaevindekiyle bu süreci destekliyor ve gerçekten inanıyor. Yani sadece desteklemiyor, inanıyor. İşte bu inancın, bu karşılığın biraz diğer çevrelerde de oluşması bence bu süreci inşallah başarıya ulaştıracak. Ona söylüyorum. Başka çıkar yolumuz yok.